Elif'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle kolay yapımı ve nefis lezzetiyle havuç çorbası tarifini paylaşmak istiyorum. Tencerenin içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyip eritelim. 1 adet büyük boy kuru soğanı iri parçalar halinde doğradım. Üzerine ekleyelim. 3-4 diş doğranmış sarımsağı da ekleyelim. Ve 4 adet, yani yaklaşık yarım kilo kadar havucu da rendenin iri kısmıyla rendeledim. Onu da üzerine ekleyelim. Orta ateşte ara ara karıştırarak yaklaşık 5-6 dakika kadar kavuralım. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı, yani yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar un ekleyelim. Birkaç dakika daha kavurmaya devam edelim. Daha sonra üzerine yaklaşık 6 su bardağı kadar soğuk su ekleyelim. 1 tatlı kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Kaynayana kadar ara ara karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra tencerenin kapağını kapatalım ve kısık ateşte yaklaşık 20 dakika kadar ara ara karıştırarak pişmeye bırakalım. Ve 20 dakikanın sonunda çorbam pişti. İncecik olana dek blenderdan geçirelim. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı krema ekledim. Ama sizler isterseniz sıvı krema yerine 1 çay bardağı süt de ekleyebilirsiniz.
Çorbamızı karıştıralım. Bu aşamada kıvamı sizlere koyu gelirse tekrardan üzerine sıcak su ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim, kıvamı benim için güzeldi. 5 dakika kadar kısık ateşte kaynatalım. Daha sonra üzerine birkaç dal ince kıyılmış dereotu ekleyelim ve karıştırarak çorbamızı ocaktan alalım. Nefis lezzetiyle şifa deposu çorbamız servis için hazır. Sıcak sıcak servis edelim. Videoda da gördüğünüz gibi muhteşem rengi ve lezzetiyle harika bir çorba oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.